Agrokit firmamızın Kale serisi, özel serisi T sekiz modelini tanıtacağız. Ee, bu römorkumuz dört metre uzunluğunda, iki yirmi genişliğinde, bir yirmi yüksekliğinde. Ee, taban sacımız üç milim, kapaklar iki milim. Bir yaklaşabilir miyiz? Kapaklar iki milim, babalarımız dört milim. Kapaklarımıza dört tane boğum bulunmaktadır. Bu boğumlardan dolayı mukavemeti fazladır. Artı üzerine T M T Ş. Onun haricinde lastiklerimiz Petlas on altıdır. İç dış şase on dörtlüktür. E, makaslarımız parabolik makas, şöyle çekebilir miyiz? Avrupa makaslar yeni nesil makaslardandır. Toplamda on iki tona kadar dayanıklılık sağlar. Izgara aramız on santim. Şöyle gösterebildiğimiz kadar. Yeni bir tasarımdır. Çift renklidir. Boyamız akrilik boya. Çift renkli renk seçenekleri bulunmaktadır. Ekstra özellik olarak üzerinde tamponu, farı, e, suluk, itfaiye dolabı bunlar bulunmaktadır. Poryalar dokuz on bir porya. Şöyle önde, ön taraftaki babalarımız dorse tipi babadır. Hidrolikli ve frenlidir. Ürünümüz garantilidir. Türkiye'nin her yerine sipariş için beş yüz yedi altı yüz elli sekiz kırk altı yetmiş dört başka numaralardan iletişime geçilirse veya geçmeye çalışırsanız başka itibar etmeyin. Tek numaramız budur. Teşekkür ederiz.